Beni bekliyor evet arkadaşlar. Ah, selamünaleyküm. Herkese hayırlı bereketli günler. Önce kümesi göstereyim şöyle. Evet. Ne yaptın? Dağıttın gene buraları ya. Evet arkadaşlar. Şöyle bir yer yaptım. Yumurtlaması için. Daha yumurtlamadı. Bugün yaptık. Deneyeceğiz. Şuraya tünemesi için bir yer. Buraya tünemesi için bir yer. Sirkeli suyumuz. Evet, soğan, lahana ve kırmızı biber karışımlı yemimiz. Evet, altını böyle gazete yaptım. Ayakları kuru kalsın diye. Ama işte dayanmıyor. Neyse ki gazetemiz var, sıkıntı yok. <coughs> Toprak istiyor hayvan da toprakta üşüyor işte ayakları. Toprak kuru kalmıyor, ıslanıyor. Kendi dışkısıyla veya rutubetten. O da hastalık yapıyor. O yüzden gazete koyuyorum. Şöyle biraz gazeteyi deneyeceğim. Tekrar toprağa dönebilirim. Evet, suyuna elma sirkesi koydum. Solunum yollarına enfeksiyon kapmaması için. Evet arkadaşlar. Sizce yanına tavuk mu alayım, civcivden mi alıp da besleyeyim? Ne düşünüyorsunuz? Havalar biraz ısınsın, civciv alayım diyorum ben. Hem kümese alışır, hem bünyesi güçlenir. Şimdi tavuk alacağım. Hastalıklı mı değil mi bilemiyorsun. Ne kadar dışarıda da beslesen ille bir hastalık kaptırır. Hayvanlar zaten mimyam tutuyor. Neyse. Herkese bereketli günler.